Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda otuz kademe oldum telefonda. Ee, inanmayacaksınız. Lou çıkar. Lou aldım. Valla. Siz inanmayacaksınız ama ben göstereyim size yine de. otuz kademe oldum. yirmi iki kademeydim bugün. Ne? Sa- uyandığımdan itibaren kasmaya başladım. Şaka değil Allah. Al abi göstereyim sana. Al. Bak. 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 Gördün mü? Gördünüz mü? Ben şaka yapmıyorum. Bak kulübede ne yazdım. Lou çıkardım. O otuz, otuz kademe olmuş. Şaka maka oynamıyorum. Şimdi çıktı o. Şimdi yaptım yani. Bak şuradaydım. Bak başladığım yer şurasıydı. Ay şuradan başladım. İlk önce şunu, şuna hatta yirmiden başladım. yirmi birden başladım. Buradan başladım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunları aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Az önce bunu bitirdim ve bunu aldım. Şaka değil arkadaşlar. Bir maç oynayalım yani. Arkadaşlar ben çok şaşkınım. Nasıl yaptıysam. Bakın. Kulübe bir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar beğenmişsinizdir. Bu arada şaka şaka lou çıktı. Hadi güle güle. Ay artık kafayı kafa yapacağım.